Bilgilendirilen lezzetli tarifler kanalı takipçilerine kucak dolusu sevgi ve selamlar olsun arkadaşlar. Kanalımıza ve mutfağımıza hoş geldiniz. Evet, bugün yine çok güzel bir tarifle sizlerleyiz. Evet, bu güzel tarifimizin yapım aşamalarına Buyurun beraber geçelim. İyi seyirler. Arkadaşlar hamurumuzu yoğurmaya başladık. 2 su bardağı suyumuzu kattık. 1 yemek kaşığı şekerimizi koyduk. 1 çay kaşığı da mayamızı ekledik. Şöyle bir karıştırıyoruz. Şimdi unumuzu azar azar ilave ederek hamurumuzu oluşturmaya başlayacağız. Bir tatlı kaşığı, pardon bir çay kaşığı tuzumuzu da ekledik. Patulumuzu çıkarıyoruz. İyice hamurumuzu yoğuruyoruz. Arkadaşlar hamurumuzu yoğurduk. Hafif ele yapışan bir hamur olacak. 4,5 su bardağı toplamda un kullanmış olduk biz. Şimdi bunu üzerini kapatacağız. Biraz dinlendireceğiz mayalansın diye. Hamurumuz dinlendi yeterince şimdi tezgahımıza alıyoruz. Tezgahımıza az un aldık ve hamurumuzu tezgahımıza aldık. Biraz tezgahımıza yoğurup Evet hamurumuzu toparladık. Şimdi bezeleri ayırıyoruz. Küçük küçük bezeleri ayıracağız. Evet bezelerimizi yapıyoruz arkadaşlar. Bütün bezelerimizi aynı şekilde yapacağız. Evet arkadaşlar 15 tane şöyle küçük bezeler oldu. Şimdi bunları açmaya başlıyoruz. Burada 150 gram tereyağımız var. Erittik ve içerisine yarım çay bardağı sıvı yağ kattık. Şöyle elimizle hemen biraz büyütüp yağın içerisine koyacağız. Bütün bezelerimizi aynı işlemden geçireceğiz. Evet arkadaşlar bütün hamurlarımızı yağ gömdük. Şimdi üzerini kapatıyoruz. Şöyle bir 15 dakika bekleteceğiz üzerini kapatarak. Arkadaşlar. Evet arkadaşlar yağda beklettik. Şimdi açmaya başlıyoruz. İlk bezemizden başladık açmaya. Büyütebildiğimiz kadar büyütüp açıyoruz arkadaşlar. Elimizde yağla açılıyor. Çok rahat açılıyor. Sıkılmadan açabilirsiniz. Hamur da çok güzel. Gördüğünüz gibi Hafif yırtılmalar olabilir. Çok önemli değil. Şöyle bir kenarına ayva marmelatından koyduk. Sizler istediğinizi istediğiniz marmelattan koyabilirsiniz. Biz ayvanın vardı evde ayvayı koyduk. Şöyle ama ayvayla da çok güzel oluyor onu da söyleyeyim. şu şekilde yaptık ve yağlı kağıt yer, serdiğimiz tepsimize yerleştireceğiz. Evet tekrar açıyoruz ikinci tepsimizi. Dediğim gibi yırtılmalar olabilir, çok da önemli değil. Şöyle bir kenarına koyuyoruz, elimizle düzelterek hafif kenarları kıvırıyoruz. Evet, tamamını aynı şekilde yapıyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bir tepsi çıktı. Şimdi bunu tepsi mayası için üzerini kapatacağız ve bekleteceğiz. Evet arkadaşlar, kesiyoruz. 2'ye 3'e kesebilirsiniz biz 3'e kesiyoruz yani iki yerinden kesiyoruz Evet bir yumurta sarısı ve bir yemek kaşığı sıvı yağ kattık üzerine sürüyoruz her tarafına eşit şekilde sürüyoruz arkadaşlar. Her tarafına eşit şekilde sürdükten sonra önceden ısıtılmış 170 derecelik fırında alt üst ayarda pişireceğiz arkadaşlar. Evet arkadaşlar çıktı fırından. Şu anda çok sıcak ve çok da güzel oldu gördüğünüz gibi ilk sıcaklığı bir çıksın Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi çok şahane oldu gördüğünüz gibi çok güzel oldu Evet. altı üstü eşit şekilde pişti İnanın yaparsanız çok beğeneceksiniz, çok seveceksiniz, sürekli yapmak isteyeceksiniz. Bir deneyin, harika bir tarif. Bizlerden bu kadar. Yapacak ve yiyecek olanlara şimdiden afiyet olsun. Sizleri Allah'a emanet ediyorum. Sağlıcakla kalın, hoşçakalın, görüşürüz inşallah. Yepyeni tariflerde görüşürüz.